Merhaba. Bugün 16. günümüz yürüyen mucize olmak. Kısaca öyle söylüyorum. Kendi kolaylığımız, neşemiz, ihtişamımız, olasılıklarımız, sihrimiz ve mucizelerimizin açığa çıkmasının önündeki bütün o varsayımsal gerçeklerimizin yıkıp yaratımlarını iptal ediyoruz hep birlikte. 33 defa yapıyoruz. 33 gün sürecek. Bugün 16. günümüz. Hediyeleri nelerdir? Gerçekten kendi mucizemizi olmaktan bizi çeldiren, durduran hangi bakış açılarımız varsa, hangi korkularımız, şüphelerimiz, başka başka neler varsa. Ya olmasalardı, ya bizim için daha kolay, neşeli, ihtişamlı yaşamak, olasılıklarda yaşamak, kendi sihrimizde yaşamak ve kendi mucize oluşlarımız an be an açığa çıksaydı, bu neler yaratırdı yaşamımızda ve geleceğimizde ve yaşamımızın her alanında, bedenimizde neler yaratırdı? O zaman başlayalım. Tüm bariyerler aşağı ve her yöne genişleyelim. Wow. Az önce hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla geliri. Bugün 4. gününü çektik, yükledik kanala. Yükledim yani. Birlikte ne kadar kendimiz olabiliriz kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla. Birlikte daha fazla nasıl kendimiz olabiliriz daha kolay, neşeli ve ihtişamlı olarak? Kendimiz olmamak için birçok şeyler yapabiliyoruz. Ya kendimiz olmak, kendi gerçekliğimiz olmak ve kendi gerçek realitemizde yaşamak daha kolaysa, bunun için neler mümkün? Tüm bariyerler aşağı ve her yöne genişleyelim. Her yöne küresel bir biçimde evrenden büyük olalım. Evreni içimize alacak kadar genişleyelim, kocaman olalım. Zaten şıp diye oluyoruz artık. 16. gün. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Nasıl bu kadar şanslı oldum? Teşekkür ederim. Gerçekten. Gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların sihri ve yürüyen mucizenin kendisi olmamak adına kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz?
Gerçekten, gerçekte olduğumuz o kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin ta kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve kullanıyoruz. Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten. Sadece algılayın. O enerjileri algılayın ve izin verin. Ve alanınızın genişlemesine onu bir fark eder misiniz? Ve izin verir misiniz? Gerçekte olduğunuz alan olmaya kendinize. Evet, sanırım mavinin tüyü. <laughs> Öpüyoruz, seviyoruz haliyle maviyi. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve kullanıyoruz. Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Ve Access'in temizleme cümlesini ben ses içimden söylüyorum. Siz evet dediğinizde o çalışır. Gerçekten demeseniz çalışır. <laughs> Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin ta kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve kullanıyoruz. Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin ta kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa hepsini gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet.
Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin ta kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve de kullanıyoruz? Bununla ilgili ne varsa gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin ta kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Ve bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Şimdi birlikte yapıyoruz bu çalışmayı. Yaşamına eklemen neye benzer, neler yaratır? Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçeklik savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet.
Esnemek normaldir. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve de kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Ve bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve de kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet.
Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, yürüyen mucizenin, sihrin, olasılıkların ta kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Ve bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçeklik savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet.
Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve de kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların ve sihrin ve yürüyen mucize olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin ta kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve de kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçeklik savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve de kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet.
Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin ve yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. <laughs> Wow. Tamamladık. Bundan çok daha iyi nasıl olabilir? Bunun hediyeleri nelerdir? Bizlere hediyeleri nelerdir? Bizim yaşamlarımıza hediyeleri nelerdir? Oradaki hangi blokajları, bariyerleri, duvarları, hangi sabit kararlarımız, bakış açılarımızdan özgürleşebiliriz ve hangi varsayımlarımızdan toplam kolaylıkla? Bundan çok daha iyi nasıl olabilir? Yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum eşlik ettiğiniz için, olduğunuz hediye için, bana olduğunuz ve evrene olduğunuz hediye için. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, görüşürüz.